Şu reklam olayını anlatayım ya. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Evet. Arkadaşlar, bizim reklam süremiz öbür kanallarla aynı. Şunu bir yerine koyalım. Bu konuda zaten kanun var. Siz çok seviyorsunuz. <laughs> Reklamdan hoşlanmıyorsunuz. Buna kabul ediyorum. Ama şöyle düşünün. 1000 kişilik bir prodüksiyon var burada. Yurt dışındayız. Her şey dolar olarak ödeniyor. Öyle düşünün. Birçok şey daha doğrusu. Şimdi böyle bir prodüksiyon yapıyoruz. Bir yandan reklamlar uzun olsun, parça parça olmasın. Tamam olmasın kardeşim. Onu ayarlayayım. Parça parça olmasın derken siz şunda gıcık mısınız? Bunu hemfikir olalım. Reklamdan dönüyoruz sonra tekrar başlıyoruz değil mi? Ona mı gıcıksınız? Reklama giriyor başlıyor, tekrardan reklam olmasın. Bak şimdi. Tamam. Bunu çözebiliriz mesela ama reklam çok demeyin bana. Reklamdan dönüyor gibi oluyoruz. Reklam devam ediyor. Olayına gıcıksınız. Bunu şöyle çözebiliriz. Yani bugüne itibaren öyle de yapalım. Reklamdan dönüp reklama gitmeyelim yani. Ama reklam süresiyle ilgili gözünüzü seveyim yani. <laughs> Şöyle bir durum yok. Reklam çok veriyorsunuz. Bütün kanallar aynı reklam veriyor. Saatte 12 dakika reklam. Hani 60 dakikada 12 dakika reklam var. Bu sizin seyrettiğiniz dizide de aynı. Yani bizim bu konuda eleştiri almamıza üzülüyorum. Çünkü fazla reklam yayınlamıyoruz. Herkes de aynı reklamı yayınlıyoruz. Biz göze batıyoruz. Burada başka evet Nida Oba 335 bin. Eylem. Aa Eylem. Teşekkürler. 339 oldu sen konuşana kadar. Maşallahımız var. Peki. Hep beraber uzaya falan. Birlik olacağız. 500 bini göreceğiz. Dünya rekoru kıracağız. Buna işin gırgır arkadaşlar. Eğer sıkıldıysanız istediğiniz zaman tabii ki kopabilirsiniz. Bunun dışında Aycan'la Barış arasında bir şey var mı? Aycan'la Barış arasında bir şey yok arkadaşlar. Burada hani çok hani aşk hikayesi çıkarmaya çalışmayalım ama hani şimdi şöyle de bir konu var. Belki hatırlarsınız. İlk, hani ben bak bir konulara da açıklık getireyim bu arada. Biz kavgadan reyting yapmak istemiyoruz derken adada bir kavga olacak da bunu sizden saklayacağız demek istemiyoruz. Ya da programın içinde kullanmayacağız demek istemiyoruz. Ben ama aynı kavgayı size arkadaşlar öyle bir yayınlarım ki 1,5 bölüm boyunca siz bütün kavganın ıcını cıcını her yerini görürsünüz. Yani kavganın tekrarını bile vermedik. Dikkat ederseniz. Yani buralarda böyle tanıtmak tabii ki koyacaksın. İki yarışmacı birbiriyle kavga etmiş. Yani bunu tanıtıma koymayıp ne yapacaksın? Benim kavgadan ya da bir aşk hikayesinden reyting almıyoruz ya da istemiyoruz dememin açılımını bir kez daha güzel bir şekilde size yapayım. Kavga olduğu zaman vermiyoruz demek değil. Ve Alberto bizim Alberto.
Hello my friend.
Aa, Alberto. Alberto, how are you? I'm gonna call you. Write me again. I didn't see it. Sorry. Meksika'dan Alberto. From Mexico, my very good friend Alberto. I say hi to all Mexican people from here. We love you. And Alberto, I want to see you again. Şimdi kavgadan rating yapmıyoruz demek, dediğim gibi hani kavgayı ön planlara çıkarıp sürekli olarak slowlarını, ya ben normal şartlarda bak şöyle anlatayım size. Hani bu işte öyle bir yer var ki alırsın kavgayı, 5 açıdan slow'unu okursun. Öbür tarafta röportajlarda sırf onları sorarsın. Kavgayı yükseltirsin. Enerjiyi yükseltirsin. Hani böyle bir dünyamız yok demek istiyorum. Her kavgayı gördüğünüzde hani kalkıp da kavgadan reyting yapmıyorum dedin. Kavga görüntüsünü niye koydun? Niye tanıtıma koydun? Abi olanı veriyoruz. Olay bu. Şimdi ikinci konuya geliyorum. İkinci neydi? Kavga. Ha, bir de aşk hikayesi. Ya şimdi aşk hikayesi Survivor'da aşka konsantre bir yarışma değil bu zaten. Hani millet aşk için buraya gelmiyor. Ha dünyanın her yerinde bir şeyler olabilir. Olursa da bununla ilgili bir görüntü varsa onu da veriyoruz. Yani bunları da sizden esirgemiyoruz. Buradaki konu tamamen ne varsa onu veriyoruz diye düşünün aslında. Ama tabii vermediğimiz şeyler var. Bu arada hani bir görüntü var. Hani onu veremiyoruz. Akşam konseyde bir konuşmamı dinleyin bunda. Hani bu arada yani buradan bütün herkese söylüyorum. Hani bugün ikinci sayfanın yayınındaydım. Instagram'da takip ettiğim ve ciddi derecede hani bu siteler iyi siteler dediğim 3 tane site var. Biri sevgili İzzet'in sitesi, İzzet Çapa. Ona buradan sevgiler. Gerçekten onun Instagram sitesini takip ediyorum. Onun dışında Eylem sitesi var, gazetemagazin.com. Buradan herkese söylüyorum. Hani magazinde hani güvenilir haber gazetemagazin.com'da, öbürlerini sakın yanlış anlamayın. Güvenilmez demiyorum. Benim takip ettiğim ve gerçekten de çok mutlu olduğum bir site. Gazete Magazin'in Instagram sitesi değil tabii ki, hesabı. Onun dışında bir de ikinci sayfaya da buradan selamlar. Siz de zaten çok çok iyi gidiyorsunuz. O da haberleriyle ne bileyim farklılık yaratıyor. Şimdi hızlı hızlı biraz soru bakalım. Yani güzel manzaralı özledik. Ondan sonra Acun Sarı desene. <laughs> Sarı. Ondan sonra Acun Emre'den rahatsız edici şey. Emre Eylem kişisel haber yapıyor. Bir yapmıyor. Kişisel haber yapmıyor. Yani Eylem'i tanıdığım için bu konuda gayet takipteyim. Onun dışında Nisa ile Cemal Can arasında aşk mı başlıyor? Ya bu aşk olayı, hani bu arada şunu anladım. Hani televizyonda hani aşk olayı gerçekten hani süper reyting yapacak bir şey. Ama bu konuda yani beni anladınız herhalde. Bu konuda hani kalkıp da aşk hikayelerinin içinde boğulmayacağız. Onu da araştırmıyoruz. Merak etmiyoruz. En güçlü olan kazanacak. Bu arada bak bir bilgi vereyim size. Bu yarışmayı en güçlü olan kazanacak. Yani Survivor'da ben böyle yarışmasal olarak enerjisini full vermeyen ve güçlü olup da zorlukları geçemeyen birinin Survivor'da finale kaldığını falan görmedim. O yüzden burada birkaç yarışmacımızda belli zorlanmalar oluyor ama bunu altı çizerek söylüyorum. Hani Survivor şampiyonluğu bana göre çok ciddi derecede bu işe kafayı vermek, konsantre olmak ve tabii ki en zor da bu zor şartlarda boğuşabilmekle geliyor. Mesela burada kimse kalamaz, onu söyleyeyim. Yani siz belki iyi kötü anladınız. Yani yarışmacıların ne kadar zorlandığını. Açık arttırma olsun, anlarız aşk var mı yok mu? Bravo. Güzel espriyi de adını okuyamadım. Kusura bakma kardeşim. Konseyde herkesin farklı isim yazısı planlı mıydı? Yani bunu size bırakıyorum. Hani yarışmacıların fikriyle ilgili çok yorumda bulunmak istemiyorum. Aycan'ı milli takımdan çıkarmışlar. Çıkarmışlarsa ayıp etmişler, onu söyleyeyim. Bu arada Aycan'ı transfer etmeyi düşünüyorum voleybolda. Aycan'la oynayabilirim. Üçüncü ben İrem Aycan olacağız bakalım. Nisa, Evrim, Sercan karşı tarafta. Sercan oynayamazsa başkasını alın diyeceğim. Evrim'e bir sataşacağım bakayım. Konseyde ne olacak? Akşam gece konsey var burada. O konseyde Evrim'e bir sataşacağım. Cemal Can'ı sevenler var. Yasin niye elemeye çalışıyorsun? Ha bak Emre Korkusuz 44. Aferin kardeşim. Niye elemeye çalışıyorsun? Doğru söylüyor çocuk. Niye elemeye çalışıyoruz ki? Emre'cim çalışmıyoruz zaten. Yani elemeye çalışmıyoruz. Gizem'i soranlar var. Evet, bu aralar formsuz Gizem. Stockholm'da ailecek Survivor olduk, süpersiniz. Canan kardeşime buradan sevgiler. Voleybolu istiyorsunuz. Onu anladım. Ama yani bizim son oynadığımız voleybol maçı denmez. Biraz rakip dağıldı. İnşallah güzel bir şekilde. Şimdi bak panoramaya bağlanacağız değil mi?
Evet abi.
Panoramaya bağlanacağız. Geçen sefer bak 341 bindeyiz, tamam mı? Panoramaya bağlandık. Panoramadan geçen sefer ayrıldık. Artı 70 bin olduk. Şimdi bağlanacağım. Eksi kaç olacağız ona bakacağız. Hani Barış'la voleybol oynayacaktım. Barış'la voleybol oynamayacaktım. O basketbol. Güzel kardeşim. Basketbol. Basket atış yapacaktık. Yani onu yapacağız zaten. Bu arada yani Barış'la atış yapacağız. Bence beni var ya bir yenecek, inanamayacaksınız. Ama atışlarım fena değil. Böyle bir kafasını karıştırabilirim. Ben sürprizim. Bu sefer ağır favori Barış. Siz de tabii Barışçılar. Adam Efes'te oynamış. Ondan sonra vay efendim Barış'la onu yapacaktım, bunu yapacaktım. Beni yensin de rahat olsun değil mi? Bir kere salı günkü ödül manyak bir ödül oldu. Salı günü, pardon pazartesi günü yayınlanacak ödül manyak bir ödül oldu. Ödülü ben size söyleyeyim, siz yabancı değilsiniz. Luna Park kurduk ya. Luna Park. Yani Luna Park'ta gördüğünüz şeyleri o eve koyduk. Evin içinde o Luna Park'a geçecekler. Pamuk şekerinden işte ne bileyim bir sürü Luna Park'ta göreceğiniz oyuncağa kadar hepsi orada. Üstüne bir havuz yapıyorlar. Devamında da ne yapıyorlar biliyorsunuz? Kuzu çevirme.
Oruç oruç iyi geldi şu anda kuzu çevirme. Yani biz yemiyoruz, onlar yiyor arkadaşlar. O yüzden rahat söylüyorum. Bu yıl siz de Survivor'da yarışmış kadar oldunuz. Bak doğru söylüyorsunuz. Ben zaten yarışmayı seviyorum. Benim de hobilerim arasında devamlı oyun oynamak. Ben zaten arkadaşlar şöyle düşünün. Ben bu kadar bu işin hastası olmasam Survivor yapmazdım zaten. Bir kere denklem öyle kurun. Adam zaten oyunlarla kafayı yemiş, oynamış, sonra oynatmaya başlamış. İkinci sayfaya güzel sözleriniz için teşekkürler mesajı için ben teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten çok başarılısınız bu arada. Bunu da yayında seyrettim. Saat burada 3'tü falan ama 3 çeyrekte gece seyrettim. Ersin selam söyler misin? Söyleyeyim diyeceğim, gittin o arada. Ne? Cihan Kaya 65 yaz. Cihan Kaya 65, Ersin'e selam söyleyeceğiz. Cihan Kaya kardeşim söyleriz. Kayseri'den selam. Kayseri'yi çok severim. Gökhan Özdemir abi hadi. Ne hadisi oğlum, yayında mısınız? Al beni. Evet, Nurten Kaya'ya buradan çok selamlar. Sevgiler. Evet. Beni al diyor bu. Kıvranıyor garibim.
Bağlanıyor mu?
Bağlan. <laughs> Evet, düştük bak. Rating nasıl düşüyor seyret. Gökhan. Bak. 341 bindeyiz. Tam böyle bir rakam yok diyorlar. Uyarıyorlar beni. Siz giriyorsunuz. Ve şimdi evet, var mı? Onu bağlanırsan gideceğiz galiba. Daha girme. İşte o işe girme abi. Bu doldu diye olmadı değil mi?
Şu an çok yoğunluk var.
Evet, gir. Suçu al beni canlıya. Sen canlısın zaten sosyete. Evet. Aa. Evet, nasılsınız? Ben var mıyım?
Abi siyah ekransın şu an.
Daha güzel değil miyim?
Yok abi. <laughs> Senin yüzün her zaman daha güzel abi.
<laughs> Allah razı olsun Gökhan'cığım. 360. Şu anda bir dakika. Bir dakika şey gibi ama.
Gidiyoruz.
Ben böyle şifreli hesaplar var ya, bir tek sesi gelir. Ben onun gibiyim şu anda. Survivor'ın sesi konuşuyor. Survivor sesi.
Niye öyle oldu abi?
Yani bizim Adem sağ olsun elini attığı zaman arkadaşlar böyle oluyor.
Abi yayına geçiyoruz.
360 bin. Efendim?
Abi yayın bir dakikamız var. Hızlı olmamız lazım.
Kapat, açalım artık.
Yayına 2 dakikanız var.
Bir.
Yoğunluk var mı?
Bir.
Bak 360 bin kapatıp açacağız mecburen, bağlanacağız, tamam mı?
Tamam.
Kapatıp hemen bir saniye sonra bağlanıyoruz. Sizin de reytinginizi göreceğim şimdi.
Tamam abi hemen hemen bağlanıyorum.
Bunu koyayım mı abi?
Evet. Seyret, koy.